Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh sahabeden, Ebu Davud'dan bir hadis-i şerif daha naklediyorum. Diyor ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. Bir kadın geldi. Genç bir kadın. Şikayetim var ya Resulallah dedi. Nedir şikayetin sormuş. Safvan bin Muattal radıyallahu anh, kocam benim demiş. Benim namazıma ve orucuma engel oluyor demiş. Nasıl olur? Safvan sahabi namazına nasıl? Çağır demiş. Safvan gelmiş. Safvan, bu karın ne diyor senin? Sen bunun namazına engel oluyormuşsun. Sen bunun orucuna engel oluyormuşsun, öyle mi? Evet ya Resulallah. Ne yapıyorsun? Ya Resulallah, biz yeni evlendik. Gencim. Bu bir namaza duruyor. Okuduğu belli değil. Kur'an'ı baştan sona okuyacak. Ya kısa bir sure oku, bir seni göreyim. Bu tutuyor, iki uzun sure okuyor ya Resulallah demiş. Dönmüş hanımına buyurmuş ki Efendimiz, be kadın, bir sure bütün insanlığa yeter demiş. Nesine gülüyoruz anlayamıyorum arkadaşlar. Nesine gülüyoruz? Çok mu uydu bize bu örnek? Yoksa ashab-ı kiram uçuk insanlar mıydılar? Öbür şikayetine kadın orucuma engel oluyor demiş. Safvan, sen oruca engel oluyor musun demiş. Ya Resulallah demiş, biz yeni evlendik. Taptaze delikanlıyım. E gece yorgun olup yatıyorum. Gündüz bu bana kadın olarak lazım, oruçlu her gün diyor. Ben de tutma oruç diyorum. Dönmüş buyurmuş ki, bir kadın, aleyhisselam Efendimiz buyuruyor, bir kadın kocası izin vermeden nafile oruç tutmasın buyurmuş. Ne alakası var hadisi şerifin bizimle? Bir sure yeter bütün insanlığa. Uzatma namazını. Çünkü çok namaz kılarsan, bu adam bir gün sana gelip diyecek ki, şey aslında Allah ikinci evliliği boşuna helal etmedi diyecek. O zaman sen sinirinden namazı bırakacaksın. Tedbir, tedbir, peygamber kafasına göre tedbir. Oruç, Ramazan orucu hak. Ramazan'ın kazası hak. Nafile oruç, kadınlıktan sonraki düzeyde bir hak. Yahu oruç, bir gün oruca Allah'ın verdiği sevap nedir? Reyyan kapısından cennete girmektir. Demek ki genç bir kadının kocasını itfaiye gibi susturup oturup temiz bir mümin olarak işine göndermesi Allah için İslam'ın beş temelinden birisi olan oruçtan daha değerli Allah katında peygamberine göre.
Ama sen, sen, misafirin için hazırladığın hazırlık sürecini, filanca akrabaya bilmem ne sürecini, filan saatlerce süren telefon, internet görüşmesini, kocanın önünde onunla kadınlık kocalık düzeyindeki ilişkiyi barikat olarak engelleyecek şekilde kullan. Sonra da şeytan kocanın kalbine girsin, onu başkalarına yönlendirsin. Sen ondan sonra internetten birisine kapıldı de. Vallahi internetten değil o. Senden, senden. Duymadın mı peygamber ne dedi? Bir sure insanlığa yeter be dedi. Halbuki bana gelse ne derdim? Be Safvan, utanmıyor musun? Kadın Kur'an okuyor, daha ne istiyorsun? Namaz kılıyor, daha ne istiyorsun? Ya kadın internete mi baksın, televizyona mı bak, ne güzel işte oruç tutuyor derdim ben herhalde. Ama bu hayat gerçeğine uygun değil. O takva kadın var ya, şu gün üstüne tutulmaz. Bugün tutarsan çocuk kör olur. Bugün tutarsan ama olur. Bugün tutarsan şöyle olur. Görürsün ne zaman nere tutar kocan da o zaman. Hayat böyle yürümez. Kör Müslümanlık değil Allah'ın bizden istediği Müslümanlık. Umut bir genç istiyorsun sen, çocuğu Fadıl gibi korumadığın bir ortamda karşı cinsin içinde bırak, ondan sonra mücahit ümmet ordusu gelsin. on yedi yaşında ona bakkal bile teslim edemezsin sen. yirmi bir yaşında onu sen Kur'an'ı kıyamete kadar koruyacak bir sistemi oluştur diye bir medreseye de gönderemezsin. Tedbirleri almak zorundayız. Ümmetimizin umudu bu nesildir. Bu nesili de biz savup böyle piyasada rezil rüsvay bir ortamda bıraktıktan sonra Allah'ın huzuruna nasıl çıkarız? Bir düğüne götürüyorsun genç bir kızı, düğünden döndüğünde kıyafet yasalarıyla karşına çıkıyor. Ne işin var düğünde senin kardeşim? Gelinle, düğünle davet edilenlerin neredeyse aynı kıyafetleri giydikleri düğün, akraban bile olsa, ağabeyin de olsa, ablan da olsa böyle düğüne gidilmez. Ben senin gönlünü yapmak için geleceğim düğünde, nefsimi ve çocuklarımı cehenneme sürükleyeceksem, düğününe de gelmem, hiçbir şeyine de gelmem senin. Tutar çocuğumun kafasını öbür tarafa çeviririm, aman şeytan bununla öbürünün arasına girmesin diye.
Burada maddi sebeplere örnek olarak Fadıl radıyallahu anhuma'yı örnek verdik. Manevi sebepleri şeytana alet etmemek için de bunları örnek verdik. Kadın dışarıdaki tefsir derslerine katılmalı mı? Bu hocaya sorulmaz, kocaya sorulur. Kocası açısından sıkıntı yoksa, gerçi aman ne ders buluyorsan katıl, katıl helal hoş olsun deyip adam kendini kurtarmaya da çalışıyor olabilir. Kaçamağına ruhsat oluşturmaya da çalışıyor olabilir. Allah görüyor. Basir ve alim Allah. Kimin neye ne dediğini Allah biliyor o zaman. Ona sen karışma. Hani Nasreddin Hoca'ya karısı demiş, hoca ben kime görüneyim kime görünmeyeyim, mahremim kim demiş de, hoca da bana görünme de kime görünürsen görün demiş. Hani bir sebepten dolayı. E şimdi git bütün tefsir derslerine git, hem de uzak şehirlerdekilere git filan der. Ama Allah var. Öyle bir Allah var ki la tudrikul absar ve huve yudrikul absar. Gözler onu çevirip bakıp göremiyorlar ama o gözleri bile görüyor. Öyle Allah'ım var benim.